Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umutcan. Bu videomda sizlere Photoshop'ta transparan yazı efektini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Gayet basit bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işimize koyalım. Öncelikle eklemek istediğimiz fotoğrafı ekliyoruz. Ardından şurada kilit tuşu var. Buraya bir defa basıyoruz. Bastık. Şimdi sırada bizim, yani kafanıza göre ne eklemek istiyorsunuz buradan ekleyeceksiniz. İsterseniz özel bir şey seçin, isterseniz farklı bir şey, fark etmez. Ben buradan dikdörtgeni seçiyorum. Bastım. Büyüklüğünü kendime göre, yani kafama göre ayarlıyorum. Bu şekilde ayarladım. Ardından şuradan yazı var. Text aracını seçiyoruz. Buradan ben ee, doğa yazmak istiyorum. Nature yazıyorum. Ardından şunu şu şekilde ortalıyorum. Kontrol T yapıyorum ve şu şekilde büyütüyorum. Kafama göre yani. Kafanız nasıl, ne yapmak istiyorsa onu yapacaksınız burada. Şimdi buraya kadar her şey çok basit ve kolay. Şimdi dikkatli izleyeceğimiz yer burası arkadaşlar. Yazımızı oluşturduk. Yazımız en üstte, dikdörtgen aşağıda, bizim ana katmanımız en altta. Şimdi alt tuşuna basarak alt katmanı yukarı doğru sürüklüyoruz. Ve yazı buradan gidiyor. Ardından sağ tıklıyoruz ve burada kırpma maskesi oluştur var. Buna basıyoruz ve ardından oluyor arkadaşlar. Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum. Burada arka plan oynattığımız zaman ee, bizim en arkadaki katmanımız oynamıyor, yerinde kalıyor. Bizim bir şey yapmamız lazım ki bunlar birleşsin ve o ikisi de aynı anda oynasın oynattığımız zaman, birini oynattığımız zaman. Buradan katmanın basılı olduğu zaman C T R L'ye basıyoruz. Ardından alttaki katmanı seçiyoruz. Seçtik. Herhangi birinin üstüne gelip sağ tıklıyoruz ve buradan katmanları bağla, bas, bağlaya basıyoruz. Ardından şurada ikisinde şöyle bir şey çıkıyor. Ve e, herhangi birini oynattığımız zaman arkadaki katman da oynuyor. Arkadaki background ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şu ana kadar her şey basit bir şekilde oldu arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda, bir dahaki Photoshop videolarında veya herhangi bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın ve alttan kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.